Evet. İşte bir farklı görüntü ekrana geldi. Sabetay Sevi'yi yargılayıp onu öldürmek için hazırlık yapanların bir çalışmasını izliyorsunuz. Evet, Sabetay Sevi yaşarken bile saldırıya uğruyordu. Evet, o döneme ait bir fotoğraf, evet, ekranda görüyorsunuz. Ve Sabetay Sevi'nin kendisini peygamber olarak gösterdiği kitabından bir görüntü, bir gravür. Evet, oturmuş tahta ve orada insanlara mesajlar veriyor. Sabetay Sevi'nin bu kitabı veyahut da konuşmaları veya vaazları 1650'lerde, 1660'larda yazılmış olsun. Bakın aradan neredeyse 300 yıl aşkın bir zaman geçti. Ve günümüzde de Sabetaizm Türkiye'de, İsrail'de, biraz Yunanistan'da ve Avrupa'da, hatta dünyanın her yerinde on binlerce taraftarı bulunan çok gizemli bir güç, bir organizasyon olarak yönetimlerde perde arkasında çok önemli faaliyetlerin icra edildiği bir hareketin de adı haline geldi. Evet, Sabetay Sevi'nin kendisini peygamber gösterdiği kitabından bir sahneyi şu an izliyorsunuz. Farklı bir tablo ekrana geldi. Sabetay Sevi'nin efendim bir tablosu. Evet, burada bir Mesih, yani kendine göre Yahudi Kabbala inancına göre peygamber olduğunu açıklayan Sabetay Sevi'nin bir çerçeveli tablosu. Evet, bu şekilde yansımış belgeye. Onun ölümünden sonra Sabetay Sevi'nin çok önemli müritleri Bulgaristan'da Bektaşi tarikatının içine girdiler. Bektaşi gibi görüküp efendim kendi Yahudiliklerini sakladılar. Bir başka elemanın Nathan adındaki bir mürit de, evet, o da Sabetayizmi daha da genişletip işte Filistin topraklarında veya diğer yerlerde yaymaya başladı. Ama hepsinin sonra toplandığı esas hareket merkezi Selanik oldu. Evet, Sabetay Sevi'nin yardımcısı Nathan'ın görüntüsü. Saygıdeğer izleyiciler, Selanik 1430 yılında 2. Murat döneminde Osmanlı'ya bağlanmış. Geçen zaman içerisinde Selanik bir İslam Osmanlı kenti haline gelmiş. Bu fotoğrafı Amerikalılar çektiler 1910'lu yıllarda. Bir tepe üzerinden kente bakıldığında hemen arka planda Ege Denizi var ve Selanik'in her yerinde yükselen camiler görüyorsunuz. 1910'lu yıllarda Selanik'in nüfusu yaklaşık 150 bin civarında. Evet, bu nüfusun 60 bin küsürü Yahudi dereceler. 45-50 bin efendim İslam var. Yaklaşık 35-40 bine yakın Rum var. Bir miktar Bulgar var. Evet, bu şekilde ama büyük çoğunluk 60 küsür bin Yahudi, 40 küsür bin efendim Osmanlı İslam ve yaklaşık 40 bin civarında bir Rum nüfusu var. Evet, bu şekilde Selanik'in nüfusu karma bir özellik taşıyor. Evet, Selanik bir Osmanlı kenti, İslam kenti. Bu fotoğraf o zaman çekilmiş Selanik'ten. Evet, karşımızda Selanik bir Osmanlı kenti.
Denizden bakıldığı zaman Selanik'in çok farklı bir görüntüsü izliyorsunuz. Evet, karşımızda tepelerin eteğinde Osmanlı kenti Selanik ve camilerin bol olduğu bir kent. Bir kültür kenti, ekonomi kenti, aynı zamanda Müslüman görüken Sabetayistlerin çok yoğun yaşadığı bir kent. Evet, Selanik, Selanik'in farklı bir fotoğrafı kartpostala böyle yansımış. Evet, değişelim arkadaşlar. Yine farklı bir kartpostal görüyorsunuz. Evet, Selanik'e farklı açıdan bakıyor. Türkiye'nin çok güzel bir kent Selanik. Bu şekilde altta bir yazı var. Evet, Osmanlı Selanik'i böyle gözüküyor. 1900'lerin hemen başlarında evet bir kartpostal fotoğrafı. Selanik'teki izleyiciler bir cami. Muhtemelen Osmanlı döneminde kiliseyken camiye çevrilen bir yapı Ayasofya Camisi. Evet, minaresiyle, tarihi özelliğiyle Selanik'in merkezinde Osmanlı İslam sanatının veyahut da inancının veyahut da o topluluğun en önemli yani değer verdiği bir eser konumunda burası. Osmanlı İdaresi Selanik'te tarımda, ticarette, her alanda önemli çalışmalar yapıyor. Bakın karşımızda bir binanın giriş kapısında Türk bayrakları var ve orta yerde hemen kapının sağında ve solunda idareciler var. Evet, Selanik 1912'ye kadar, Balkan Savaşları'na kadar tıpkı İzmir gibi, Konya gibi, Adana gibi veya İstanbul gibi bir Osmanlı kentiydi ve orada yüzyılların hatırasına okullar, medreseler, camiler vardı, ticari merkezler vardı. Selanik cıvıl cıvıl hareketli bir yerdi. Bir Selanik fotoğrafı şu an izliyorsunuz. Selanik'te izleyiciler tarihi bir kapıdan giriş yolunu görüyorsunuz ve arka planda bir caminin minaresi var. Evet, Osmanlı zamanında çekilen bir kartpostal fotoğrafı bu şekilde baskıya verilmiş. Selanik'in Osmanlı görüntüsü. Farklı bir fotoğraf ekrana geldi. Ana cadde, arkada Selanik kenti ve hemen deniz var, dağlar var. Evet, burası Selanik, Osmanlı döneminin tarihi kenti Selanik. Evet, bir manzara geldi. Solda bir derviş ve sağda bir kadın. Evet, iki Selanikli'nin görüntüsünü izliyorsunuz. Bir Selanik fotoğrafı. Şimdi şehir merkezinde 150 bine yakın karma gruplar vardı ama Selanik'in etrafındaki köylerde de yüz binlerce Türk ve Müslüman vardı izleyiciler. Yani Selanik büyük bir çoğunluğu İslam Türk olan bir kentti Osmanlı'nın son dönemleri gelinceye kadar. Evet ve farklı bir resim şu an izliyorsunuz. Selanik'teki ana giriş yolu, tren yolu ve arka planda camilerin bol olduğu tepeler var. Evet, burası Selanik. Osmanlı askerleri görev başında, ayakta eğitim yapıyorlar. Selanik'i terk etmeden önce orada bıraktığımız yani insanların hatırası olan bir fotoğraf bu. Evet, Selanik'te Osmanlı askerlerinin görev esnasındaki fotoğrafı. Farklı bir efendim fotoğraf ekrana geldi. Arkada bir cami ve önde camiye giriş kapısını görüyorsunuz. Evet, bir Selanik fotoğrafı.
Bir Yahudi izleyeceğiz Selanik'te. Yahudi, işte hahambaşı veya farklı bir şahıs da olabilir. Çok sayıda şirket, iş yeri var, binalar var. Evet, Yahudilerin en özgür yaşadığı bir yerdir Selanik. Şirketleriyle, tüccarlarıyla, ürettikleri mallarıyla, ihracatlarıyla Selanik Osmanlı ülkesinde ekonominin kalbi diyebileceğimiz önemli bir merkez konumunda bir Selanikli Yahudi şu an görüyorsunuz. Evet, bir aile izleyiciler. Orada yaşayan, evet, bir aileden mensuplar. Yahudilerin kendilerine özgü kıyafetleri vardı. Müslümanların farklı kıyafetleri vardı. Evet, bir grup aileyi şu an görüyorsunuz Selanikli. O güzel Selanik'ten kalan bir kartpostal. Tabii çiçekleriyle, gülleriyle, güzelleriyle, deniziyle, tarihi yapılarıyla Selanik'e özlem ve sevgi yansıtan bir kartpostal. Bu kartpostal Osmanlı dönemindeki barış ve dostluğun, İslamiyet'in, farklı inançların bir arada yaşadığı, evet, o Selanik'in günlerini hatırlatıyor. Bir Selanik kartpostalı. Selanik'in Kenar Mahallesi'nde bir Müslüman ailenin efendim çamaşır yıkarken oradaki fotoğrafını şu an izliyorsunuz. Bir Selanik fotoğrafı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Selanik'te deniz kıyısında bir kule yaptırılmış. Evet, Osmanlı'nın orada bıraktığı bugün dahi Selanik'te en iyi korunan yapı bu tarihi kuledir. Hemen deniz kıyısında Kanuni Sultan Süleyman yaptırmış olduğu o oval şekildeki kuleyi görüyorsunuz. Yıl 1909. Osmanlı ülkesinde padişaha karşı bir darbe yapıldı 1909'da. Darbe Selanik'te planlandı. Hareket ordusu İstanbul'a gitti ve padişahı devirdiler. Devirirken padişahı irticanın ve şeriatın koruyan bir tehlikeli kaynak gibi görmüşlerdi. İttihat ve Terakki Partisi Selanik'te kök saldı. Mason örgütler Selanik'te kuruldu. Evet, hem Masonluğun, İttihat ve Terakki Partisi hareketinin ve 1909'daki o büyük darbe olayının arkasında İslam görüken ama kökenleri Yahudi olan Sabetayistler ve Yahudi grupların büyük rolü vardı. Abdülhamit İstanbul'dan efendim trenle Selanik'e geldi. Arkadaki tarihi köşkte bir müddet orada tutuklu kaldı. Evet, padişahın ve onun kaldığı Alatini Köşkü'nün şu an fotoğrafını görüyorsunuz. Çok geçmedi. 1912 yılında Balkan Savaşları'nın sonuna doğru Selanik'i Osmanlı kaybetti. Osmanlı komutanı karşısındaki Yunan komutana baş eğerek ve bayrağı aşağı tutaraktan diyor ki, Biz Selanik'i size bırakalım. Ancak diyor insanların can güvenliğini sağlayın. Herhangi bir katliam yapmayın ve demiş silahları da Rum çetelere vermeyin. Evet, oradaki Osmanlı komutanının isteği buydu. 1912'de evet Selanik Yunan tarafına geçti. Kısa bir zaman sonra Selanik'te Türklere karşı bir katliam yapıldı. 1917'de Selanik yandı. Çok sayıda insan öldürüldü. Oradaki Osmanlı varlığı camiler ateşe verildi. Yaşanacak gibi değildi. Evet, ve karşımızda Selanik'teki Atatürk'ün annesinin bir müddet yaşadığı tarihi konağı görüyorsunuz. Evet. Ve bu fotoğrafta izleyiciler, Bulgar ordusunun Selanik'e geldiği zaman Balkan Savaşları'nın sonlarına doğru toplarla kentte bulunan camiler ve diğer Osmanlı yapıları uzaktan ateş açılaraktan tahrip edildi, yıkıldı ve yok edildi. Evet, Selanik'teki tahrip edilen Osmanlı İslam yapıları. Bakın bir yapı daha ekrana geldi. Tarihi bir caminin minaresi önce üstten çökertiliyor. Sonra tabii minareyi yıkıyorlar ve arkasından bu tarihi cami kiliseye çevriliyor. Evet, Selanik bir İslam ve Osmanlı kentiydi ama dediğim gibi yaşanan olaylar sonrasında Selanik tarihi karakterini tamamen kaybetti. Evet ve 1924 yılında bir anlaşma çerçevesinde ki ona mübadele diyorlar, Selanik'ten de 400 bini aşkın İslam ve Türk hatta Yahudi gruplar Anadolu'ya geldiler. Özellikle Ege bölgesinden ve İç Anadolu'da 1,5 milyon Rum asıllı veya farklı Hristiyan gruplar Yunanistan'a gitti. Evet. Oradaki yani Selanik'teki on binlerce insanı taşıyan gemilerden bir tanesinin tıka basa insan alaraktan da efendim mültecileri getirdiği anın fotoğrafı şu an izliyorsunuz. Yani 1924 oradaki İslam veya Osmanlı Türk varlığının tamamen bitmesi bir büyük göç, bir mübadele olayının da kendisidir. İşte o günlerin hatırasına bu fotoğraf çekilmiş. Yıl 1919. İzmir Yunan işgaline uğramış. İstanbul'da Sultanahmet'te 100 bin kişi aşkın bir kalabalık büyük bir miting yapıyor. Mitingde kürsüye Halide Edip Adıvar hanımefendi geliyor. Evet. Ve ateşli bir konuşma yapıyor. Diyor ki, ey Türk kardeşlerim Müslümanlar, şu an ülkemiz bir düşman saldırısına uğramıştır. Bayrağımız için ve vatanımız için demiş büyük bir efendim ölümüne mücadele vereceğiz. Evet. Milliyetçi, vatanperver, samimi, heyecanlı bir konuşma yaptı ve alkışlandı. Halide Edip Adıvar. 15 Mayıs 1919'daki İzmir'in işgali üzerine onun o anki konuşmalarını şu an görüyorsunuz.
Halide Edip Adıvar İstanbul'da Amerikan Koleji'nde eğitim almış, Amerikan kültürünü benimsemiş aydın bir insandı. Ancak o da kökenleri Selanik'e dayanan Sabetayist bir aileye mensuptu. Evet, Halide Edip Adıvar hanımefendinin bir gençlik fotoğrafı şu an görüyorsunuz. Seyirciler, tabii çok şaşırtan olan demiştim. İşte bize ekrana geldi. 1924'ten sonra şu an 2010'dayız. Türkiye'de çok sayıda Cumhurbaşkanı, ordu komutanı, basında en çok tanınan insanlar, medya sektöründeki köşe başları, şirket sahipleri, İstanbul'daki jet sosyete, pek çok alanda olan bu insanların farklı bir özellik taşıdığı, evet, ve Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ün de Sabetayist olduğu açıklandı Ilgaz Zorlu tarafından. Evet, karşımızda 1970'li yıllarda Türkiye'yi idare eden Fahri Korutürk, Sabetayist kökenli bir Cumhurbaşkanımız. Evet sevgili seyirciler, bir görüntü ekrana geldi. Bu yine dünyamızın görüntüsü. Arkadaşlar farklı görüntüler olacaktı. Onları da izleyelim isterseniz. Evet. Şimdi az önceki görüntüye tekrar gelelim isterseniz. Sayın Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ün görüntüsünü onu şey yapalım.